Ahmet Değirmenci. Bugün size farklı konseptte bir gayrimenkul tanıtımı için karşınıza çıktım. Neredeyiz? Çanakkale ili Çan ilçesine, merkezinde, Çan'ın en elit diyebileceğim bir e, konutlarında, termal konutlardayız arkadaşlar. Böyle yaklaşık yüz otuz metrekare ev sahibiyle birlikte, şu anda kamera arkasında ev sahibimiz var, bizi cevaplandıracak. E, yüz otuz metrekare üç artı bir, toplam üç, iki, iki banyolu, ebeveyn banyo ve normal banyo. Ayrıca da alaturka tuvaleti ile birlikte harika bir mutfak, geniş bir salon, bütün odaları ışık alan, duvarları sıvası özel yapılmış, karton piyer ve ışıklandırma özellikleriyle hepsi beraber. Bir de çok özel bir sürprizimiz, sürprizimiz var. Termal konutlar dedik ya arkadaşlar, burası e, bulunmuş olduğu taban alanında Çan'ın termal su kaynağı vardı değil mi Ali abi? Onunla ilgili bir projesi vardı. Çok küçük bir şey kaldı dendi. O da inşallah yakın zamanda tamamlanacak.
O normalde akıyordu ama bir sıkıntı var. Biraz masraf edilecek, akıtılacak yani su.
Bekleniyor şu anda.
Akıtıyor, başlarda kullanıyorduk yani.
Aynen. Yani gerçek termal suyu ve evlere verilir vaziyette. Bunu hiç başka bir konutta, ev sitelerde, apartmanda bulamazsınız arkadaşlar.
Tabii o <clears throat> çanda yok.
Şimdi bizi böyle geniş bir antre taşıyor. Ben videonun önünde arkasında sunacağım giriş kısmını, asansör yapısını hepsini gösterdim. Arkadaşlar binamız kaç yaşında Ali abi?
iki bin on beşte taşındık buraya.
iki bin on beş, yaklaşık dokuz on yıllık bir yaşı var arkadaşlar.
dokuz yaşında. dokuz on yaşında. on yıl.
Ee, dört kaç bloktan oluşuyordu? Bulunduğumuz blok D bloktayız.
Burası altı blok, doksan altı daire. Hmm, F blok.
F blok.
F blok.
Toplam doksan daire mi?
doksan altı daire.
Tamam. Biz dördüncü kattayız. Yani zeminle beraber dördüncü kat. Zemin hariç üçüncü, üçüncü kat diyebiliriz.
Zemin, zeminle beraber beş.
beş olur. Beşinci kat pardon. Asansör var arkadaşlar. Onu göstermiştim. Gördüğünüz gibi çelik kalı kapı kalitesi falan üzerinde göründüğü gibi. Kilitlemesi de güvenliği güzel. Şöyle geniş bir vestiyer alanı diyelim abi buraya. Vestiyer alanı diyelim değil mi?
Sağındaki beş daire ama.
Yer yer böyle koridor ve giriş bölümünde e, granit dediğimiz tarzdan taş döşeli.
Evet.
Bütün odalarda e, parke, uygun renkler seçilmiş. Bakın mesela burası geniş bir salon. Buradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Harika bir oda Ali abi. Ben videoda gösterdim. Kanatlı açılabilir böyle.
Geniş kapı var tabii.
Full açılabiliyor değil mi?
Tabii tabii full açılabiliyor da çok e, Fransız, Fransız balkon deniyor bunlara.
Açılabiliyor. Ee, tabii şey Fransız balkon dediğimiz türden.
Hı hı.
Bir tanesini göstereyim Ali abi hızlıdan. Ben üşenmeyeyim. Gene kapatırız.
Tamam, göster.
Ha, bakın şöyle arkadaşlar.
Çek çek çek, onu da çek. Hı.
Bakın kurtları da burada. Şu anda hani e, düzeni bozmak istemedik. Yeni şey ayarlanmış.
İstersen
Hemen şurada yarım metre bir balkon. Açayım mı Ali abi? Bir göstereyim mi?
işte aş aşağıdan aç, kilit açman lazım. Yukarısı açık zaten, aşağıdan açman lazım.
Tamam.
Çekerek.
Çek, çekiyor muyum?
Tamam yok, çevir as. Abi hepsi tamam.
Tamam. Şöyle biraz daha açarsam. Evet arkadaşlar. Güzel, ferah, çift cam. Hem de e, geniş yani bir buçuk santim kalınlığındaki çift camlardan. Harika, bakın böyle panoramik bir manzarası var. Ferah. Diğer kanadı açtığımızda hemen hemen üç metreye yakın bir açıklık.
Şu güneş kontrolü.
Ee, güney ve batı manzaralı değil mi abi?
Tabii güneybatı.
Yaz kış güneş alıyor yani o vaziyette.
Tabii.
Merkezi bir yer. Çanın hemen ha, e, girişi.
Girişi.
Buraya her şey yakın Ali abi değil mi?
Tabii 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 her yerde ya.
Marketler.
Altında zaten A bloğun altında BİM var. Hadi.
Şöyle çekiveriyorum şimdi.
Tamam, sen hallederler onu hadi.
Yine şuradan da şöyle hafif de açı aralayayım. Daha önce göstermiştim. Kısa videoda göreceksiniz. Yine yolun diğer açısını görecek şekilde bir manzarası olan yan bir şey.
O sevgi yoluna bakıyor. Burası
Ali abi burayı kendin e, taş şey canlı sıvı dediğimiz
canlı sıva ve buradaki çıkıntıyı e, şu şurada bir şey var.
karton piyer uygulaması görüyorum burada. Heh.
E, kolonla e, bütünleştirdik, birleştirme yaptık.
Birleştirme yaptınız böyle.
Altı geniş, üstü birleştirdik.
Harika. Özel seçilmiş renk ve desenlerde kendi süslemeler arkadaşlar.
Böyle bir şey yaptık. Tabii tabii öyle. Ha, burada şey var.
Ee, yani ışıklandırmalar çok güzel.
E,
Renklendirilebiliyor mu hala bir şeyler öyle?
onlar şey rengi. E, takarsan renkleri de orada e, güneş rengi, sarı, sarı renk.
Anladım. Klimalar kalıyor Ali abi.
Klimalar kalacak.
İki tane kliması var buranın.
Tabii salonun kliması var. on sekiz B T O.
Biraz sonra göreceğiz. Bir de yatak odasında var.
Ee, bir de yatak odasında var. Nedir klimanın şeyi? Mitsubishi.
Evet.
İkisi de Mitsubishi.
Bu arada arkadaşlar şurası. Şimdi yengenim orada, ben e, sadece kapıyı göstereceğim.
Balkon neyse.
Daha sonra diğer kapıdan.
Abi, onu zaten söyledi zaten onlar.
Evet, göz, evet, burası hem mutfak balkonu hem de ara, ara geçiş gibi yani böyle.
Burası balkona açılıyor. Hem salon balkonu. Hem salon balkonu. Öyle bir şey.
Aynen. Bu da şöyle örttü.
Ya o zaten belli oluyor şeyde ya.
Hadi abi ilerleyelim şimdi.
Burada çatal, şey, çift kapı var ayrıca.
Çift kapıdan sen.
Vestiyer bölümü değil mi abi? Elbiselik falan işte normal terlik falan.
Vestiyer bölümü falan filan. Ayakkabılık.
Gördüğüm kadarıyla şeyler güzel. Me- membran diyorlar.
Kapılar Amerikan kapı. Amerikan kapı diyorlar bunlar yani.
Amerikan kapı. Kulplarına varıncaya kadar.
Çok şey değil.
Çok güzel, hoş. Burada ana banyo değil mi abi?
Tabii bura genel genel banyo diyelim.
Gayet stone galiba abi, taş herhalde. Mermer, mermeri değil.
Bu şey mermer değil, mermer değil.
Mermer değil. Aydınlatmasıyla falan güzel, geniş bir aynası böyle, dolapları, özenle seçilmiş seramikleri. Geniş bir e, aynen bakın şunu demiştim size.
Küveti.
Normal sıcak soğuk su tesisatı ama şu özellikle buradan termal su akacak değil mi abi?
Evet o. Termas, o termosu zaten yani.
Abi tuvaleti de tekrardan gösterelim. Şurada da bakın yine normal alafranga tuvaletimiz var. Böyle temiz temiz her taraf böyle şıkır şıkır yani hazır vaziyette. Şu duvar saat çok hoşuma gitti hala bu arada. <laughs> Yukarıdaki ışıklandırma da çok güzel, çok hoş.
O da var burası.
Evet, şimdi salondan geçtik.
Burası, çocuk, burası çocuk odası burası.
Bir, bir oda burası küçük böyle.
Ha, çocuk odası burası.
Yine aynı manzara dedim mi? Salonun manzarasında yola bakıyor.
Tabii tabii aynı manzara, aynı manzara.
Bunun ayrıntılarını verdim size. Koridor gayet iyi yani bir metreden fazla bir genişliği var.
Aynı manzara. Fazla bir metre.
Şurası oturma odası galiba değil mi abi?
Burası oturma odası.
Hatta şurayı gösterebilirsin abi.
Ee,
Aynen. Aydınlatmalar bunlar kalıyor avizeler hepsi değil mi abi?
hepsi kalacak onların. Hatta bu şey de kalacak.
Aynen.
Ee,
Televizyon standı.
televizyon standı da kalacak. O, onu zaten duvara göre du, duvara göre e, yapıldı zaten o.
Çok iyi. Televizyon hariç arkadaşlar o gidiyor. Şu bölüm değil mi abi?
Ha, o duvara göre yapıldı.
Şuna göre yapıldı.
Ha, ona göre yapıldı zaten.
Aynen. Çok güzel. Çok şık zaten.
Ee, tabii onu onu zaten kendi seçmem hepsi.
Yerlerle uyumlu renkler taşımışlar. Çok güzel. Evet, yatak odamız arkadaşlar.
Yatak odası da kendi tasarımı.
Hem aynen hem süslemesi hoş e, tabii daha güzelini herkes düşünebilir. Hem arkadaşlar teraslı bir balkonu var. Hem de şurada elbiselik dahil özel ebeveyn banyosu var arkadaşlar ve çok güzel gizlenmiş. Bakın arkadaşlar burada çok güzel harika bir böyle gizli modda ebeveyn banyosu ve elbiselik var arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Bakın girdim.
Buralar dolaplar. İşte.
İki tarafta dolaplar var. Havluluk falan filan değil mi abi? Şöyle hafifçe şey yaparsak bu şekilde aynen.
Bir gerek yok aslında. Ha.
Hoş zaten.
Gerek yok. Ha.
Yine normal alafranga e, tuvaletiyle birlikte duvar gömmeli buralarda rezervuarlar değil mi abi?
Tabii tabii rezerv, gömme, gömme rezervi var.
Aynen temiz temiz. Renkler çok hoş, çok uyumlu. Havalandırmalar abi e, hem van, şey, aspiratörlü değil mi?
Tabii tabii kapatırsan çalışır.
Aspiratörlü. Bakın şurada da gene normal bir küvetli bir şekilde bir duşakabin var arkadaşlar. Şöyle abi.
Burada da gene e, termal şey var. Termal var.
Oo güzel. Tamam. Termal, termal su yine burada da var arkadaşlar bakın.
Burada da tabii tabii termal var.
Aynen.
Şey bu. Bu kadar, bu kadar.
Abi ben dizaynı da çok beğendim ya. Yani gerçekten elit denebilecek kadar iyi yani.
Bu kadar. Evde, evler yo yo ev, ev çok güzel yani o kullanışlı yani evden hiç sıkıntı yok.
Aynen. E, ergonomik tasarımı da hoş yani.
Ya, üzerine.
Şimdi e, mutfak kaldı arkadaşlar. E, yengem herhalde yok. Aynen tamam. Gel abi. Allah abi şu görüntü var ya bak tam bir konsept hani bana göre. Hani sen kullanıcı sensin.
Ey ben anladım ya.
Özenmişsin yani bunu yani. <laughs> Şu ışıkları falan mesela farklı farklı yapmışsın spotlar.
<laughs> Anladım. Yeşil yeşil.
Bakın buzdolabı yeri.
Evet.
Her zaman bildiğiniz şeyler bunlar ama şeyler hoşuma gitti abi. Bunlar parlak yüzeyli. Ne bunlar abi?
Mesela şunu özellikle şey için yaptım mesela e, Mikrodalga için yani.
Mikrodalga fırın. Heh.
<laughs> Sonradan yaptım ve altını da kullanabiliyorsun.
Sonradan yaptın ama değil mi?
Kahveci falan filan, kahve makinesi falan.
Ekstra şeyler, aynen öyle. Bunların üzerinde bir özel bir formika kaplama var galiba.
Yok, onlar parlak şey. Hı, parlak şey olur.
Parlak yapılmış. Açabilirim değil mi abi şöyle?
Onlar açabilirsin.
Evet, bakın arkadaşlar şeyle kulp yerine e, şurada bir far, far kullanılmış.
Alttan fazlalık.
O çekiyorsunuz.
Tabii tabii kulp yok.
Hem kirlenmemiş oluyor, kir göstermemiş oluyor.
Tabii tabii kulp yok. Hı.
Böyle şeyli, frenlemeli zaten. Bunlar kalıyor demiştin Ali abi.
Onlar kalıyor. Hı.
Arkadaşlara takım diyoruz biz, e, fırın, e, şey, şey, özür, özür dilerim.
Fırın yok. Fırın aldık.
Ocak, ocak, yemek ocak.
Ocak ve san, ocak ve
Doğalgazlı, aspiratör bu şekilde. Şimdi en güzel tarafı bakın, teraslı bir balkonu var arkadaşlar. Burada televizyon da varmış hala ama o, onu götürüyorsun değil mi Ali abi?
e, onu pazarlığa dahil.
Ha, tamam.
<laughs> Satarız. <laughs>
Burada terasımız şeyli, e, kademeli açılır camlarla bezeli. Şu ışık da gökyüzünü göz havası vermiş Ali abi.
Gökyüzünü görmüyor ama gökyüzü havası veriyor.
Demin salondan gösterdiğim kapı e, oradan buraya açılıyor. E, onu söyleyelim burada. Süslemeler. Bakın burada çok özel bir şey yapmış Ali abi. Kiler. Bu köşeyi değerlendirmiş yani bakın. Daha henüz bunları toplamamışlar.
O kolon, kolonla
Aynen kolon çıkıntısına ek olarak. Bu da hala cam dedin sen bunu değil mi?
cam arkası resim yapıştırılmış cam. Komple cam yani.
Aynen. Ben sordum, belki de siz de sorarsınız. Işıklandırma konmamış arkadaşlar.
Ya, ya altına üstüne led yapılabilir yani, sıkıntı yok.
İsteyen yapabilirse kaldırsa yapar yani. Aynen. Şimdi şehir merkezi falan dedik ya, bakın Çan'ın en güzel mahalleleri, Seramik Mahallesi, Karşıyaka Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi'nin tam göbeğindeyiz burada. Her yere ulaşım kolay arkadaşlar. Abi otopark var mı burada?
Otopark arka tarafta açık otopark var.
Açık otoparkı var.
Açık otoparkı var.
Evet, ayrıca cadde üzerinde de bol bol otopark sorunumuz yok yani hani.
Bu karşı otoparkı kullanabiliyoruz. Yani sıkıntı yok. Yani geldim yer bulursun ya.
Elhamdülillah. Abi burayı çok gerçekten beğendim. Yani söylediğin açıklamalara belirteceğiz fiyatını. Söylediğim fiyata bir emlakçı gözüyle söylüyorum, gayet değer arkadaşlar. Zaten dokuz on yaşında. Ayrıca abi bunun temel yapısında, hala bana döndürebilirsin. Temel yapısında bildiğim kadarıyla
Fore kazık var orada.
yani şöyle kaç metre bayağı uzun ve sık döşenmiş vaziyette.
Sık döşen fore kazık var. Çan'da başka fore kazıklı bina yok zaten yani.
Heh, hani radyan temel diyorsunuz ya, onun çok ötesi yani.
Fore kazık bu. Fore kazık bu.
Bir nevi yere saplanmış bir çatal gibi düşünün yani o şekilde.
Tabii tabii fore kazık bu. Fore kazıkların üstüne bu binalar monte edildi ya.
Aynen. Ve sert zemin yakalanmış vaziyette değil mi abi o kazıklarla?
O fore kazıklardan mutlaka yakalanmıştır yani.
Evet, Ali abi de bu arada
O sor, soruştururlar yani o zaman.
size böyle bir yer tanıttım arkadaşlar. Ee, tekrarlamış olursak Çanakkale ili Çan ilçesinin en elit muhitinde, Cumhuriyet Mahallesi'nde bütün mahallelerin merkezi ulaşım imkanına sahip yüz otuz metrekare e, zeminle birlikte beşinci kat oluyor, çatı katı gibi. Onu belirtelim Ali abi. Sen demiştin ki buranın çatısı var, izolasyonu var ama ayrıca bir de
E, taş yünü döşedik komple çatıya yani.
ekstra ısı iletimi var.
Yani kışın hiçbir şekilde sıkıntınız olmuyor. Zaten iki tane klima bırakacağı için yazında, yazın çok ışık almasının bir şeyi var sadece. Yani onu belirtelim. Hani kötü anlamda değil de kimisi sıcağı çok sever, kimisi efendim şey yapar ama klimalarımız harika çalışıyor. Çünkü izolasyon müthiş binada değil mi abi?
Tabii tabii bunlar, bunlar zaten bu sıvılar ekstra bir izolasyon sağlıyor.
Alışveriş yerleri. Hiçbir odanın bir odaya şeyini de yapmamış oluyor yani.
Hem ses yalıtımı sağlıyor. Mesela e, yatak odasını kapattım mı tık ses kesilir benden. Hiç dışarıdan zerre ses duymam yani.
Süper. Yankılama o yüzden yapmadı değil mi? Bak mesela eşyaların çoğu eksik olduğu halde, boşalttığın halde yankılama yapmadı.
Yankılama yok. Bunlar hem sesi absorbe ediyor hem de ben bunu e, yaparken, sıvarken Nisan ayıydı.
Hı hı.
E, yapılan yerle, sıvanan yerle, sıvanmayan yere dokunduğum zaman sıvanan yer sıcacık, sıvanmayan yer buz gibiydi. Yani ek, ekstra yalıtımdan hariç ekstra yalıtım da sağlıyor.
O zaman yani binanın kolonlarının taşıyabileceği soğukluğu veya sıcaklığı da bize iletmemiş oluyor aslında.
Be, tabii de bertaraf ediyor yani.
O da önemli. Bu belli bir yüzeyi var onun yani.
Onu komp, dışarıdan komple zaten e, yalıtım yapılıyor ama bu ekstra bir yalıtım sağlıyor.
Harika. İki tane banyolu, iki tane e, tuvalet içinde olan, alaturka tuvaleti olan banyolu, yanında böyle küvetli, duşakabinli. Ve ekstra da üçüncü tuvalet olarak da giriş kısmında e, Ali abim yine kendi tercihiyle çevirdiği e, üçüncü bir tuvaletimiz var alaturka şeklinde.
Alaturka tuvalet var.
Muhafazakar aileler için önemli. E, ben çok temiz, çok güzel buldum. E, imkanlar dahilinde. Ali abi buradan şöyle söyleyeyim, bazıları merak edebilir. İhtiyaçtan değil, tam tersine başka şehre taşındığı için burayı e, satıyor.
Tabii tabii öyle öyle ihtiyaç.
E, Çanakkale merkezde inşallah nasipse iş yapacak. Böyle güzel arkadaşlar, her şey mükemmel. Abi asansörde hiçbir problem oldu mu şimdiye kadar?
E, ya yok, olursa da gideriliyor yani şeyde.
Merdivenler geniş. Eşya indirme bindirme konusunda balkonlarımız işte işe yarar.
Merdivenden çıkarırsın yani şey değil o kadar.
Geniş şeyleri mesela. Öyle bir yer.
Buradan da alabilirsin yani, sıkıntı yok yani.
Evet. Sizi videomuzu izlemeye, e, beğenip yorum yapıp efendim e, kanalımıza, kanalımıza abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın derken e, buyurun gelin gösterelim. Beğeneceğinize eminim arkadaşlar. Fiyatı da bana göre çok uygun. Onu söyleyeyim. Yani Çan- Çanakkale şartlarında birçok e, emsali olan dairelerden çok daha uygun fiyata. Hem kaliteli hem geniş bir bina hem de hazır birçok yönü avantajı itibariyle tavsiye ediyorum.
Eksiği yok. Eksiği yok.
Eksiği yok abi. Aynen. Hiçbir eksiği yok elhamdülillah.
Aynen öyle.
Artısı var, o da termal su. Termal su basılacak inşallah.
Akar, akar sıcağı.
Peki. İyi günler diyorum efendim. Hoşça kalın.